Evet beyler. Diğerki bölüme hoş geldiniz. Hemen arka arkaya çekiyorum bu videoyu. Şöylece bir kronometremize reset atalım. Sonra yetmiş dakikalık videolar çıkmasın başımıza amına koyayım. Ee, ne, ne, ne yapıyorduk en son? Buraları düzenliyorduk. Hemen düzenlemeye devam edelim. Şöyle şeyi koyalım. Büyük bir farm alanımıza en azından girişi yapmış olduk. Giriş şu. Arkadan açılışı yapmış olduk. Arkadan derken e, götten bahsediyorum. Ha, pardon arkadaşlar, o değil. Kusura bakmayın, bir an içimdeki e, arkadaş canlandı. Şöylece şey yapalım. Buraları açalım. Şu şekilde kapayalım. Kapacı o. Şu, oha ne kadar çok dörtümüz var la böyle. Vay amına. Tamam. Şuraya gerek yok. Bura tamam. Şöylece aynen. Böylece güzel oldu. Tamam, burası bizim alanı, büzüm. Büzüm alanımız olacak burası büzüm. Şu kısma da sugarcane yaparız. Tertemiz oldu. Bu alanı devam ettireceğiz şimdi arkadaşlar. Alanımızı nasıl yapacağız ama öyle bir olayımız var. Çok karışık bir alan. Çok karışık bir mekan. Ee, karışık karışık yapacağız biz de beyler. Yapacak bir şey yok. Ama şimdi aralarına su tabii ki de eklememiz gerekiyor bu ekinlerimizin. Daha ekinleri yapmadık ama ekinler şöylece baştan artık yapmaya başlayacağız. Şuraları bir düzeltelim. Kumları alalım şuradan. Kum. Bu mekanı şöylece düzeltelim o zaman. Hemen kumlarını aldığımız yerleri. Ya orospu çocuğu düzgün koy. Şöylece şunları bak bak Minecraft şeylerine uygun. Gördün mü? Minecraft'a uygun bir şekilde dekore ediyorsun. Sen ne yapıyorsun oğlum? Gidiyorsun kafana göre koyuyorsun. Sikim oynayacağın oyunu be. Tamam. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bunu da at. Tamam. Şurayı da şey yap. Kazı ama. O ne lan? Ananla o ne? Öldük mü? Oha bir şey buldum. Tamam oraya kapa kapa, orada değişik şeyler var. Kapa kapa abi. Ruh, ruh falan var. Herifin ruhu amına koyayım. Mezarını kazdık adamın, normal amına koyayım. Adam mezarını kazdık, adam mezarını soyduk, adam mezarının üstüne ev yapacağız şimdi. Bana bir şey hatırlattı ama neyse. Çok da emin değilim hatırlattığı şeyden ama bir şey hatırlattı yani. Dedim ki lan o mu lan acaba falan oldum da. Neyse ilginçmiş neyse. Şöyle gel o zaman. Hmm, bir, iki, üç. Arkadaşlar ee, şöyle yapsak. Şöyle bir alanı en azından işaretleyelim. Bu orospu çocuğunu şuraya atalım. Tamam, alanı işaretledik.
Şöylece burayı dolduralım. Sorun değil, o öyle olabilir. Ben yatağı buraya getirsem daha iyi bir kısım olabilir tabi. O da bir olayımız olabilir ama yatağı getirmediğim için biraz andaki bir durumlar yaşanıyor olabilir. Denizden su çekmeyi de düşünebilirdim. Ama denizden su çekmedim. Ee, size blowbank, neyse blowbank değil pardon. Ee, blowbank değil bir anda çok yanlış oldu. Evet. Şu şekilde aynısını yapacağız. Umarım şeyde, e, sıçmayız. Geometride sıçmayız. Geometride sıçarsak ne olur? Bir daha baştan yapmam. O şekilde devam ederiz. Bitireyim ben bu seriyi arkadaşlar. Güzelce bir devam ettireyim ben bu seriyi. Yoksa blowbank olacak yani, ben anlarım bu işi. Yoksa bazı arkadaşlarımız sinirlenecek, bazı arkadaşlarımız sinirlenmeyecek. Peki ben sinirleneceğim mi? Hayır. Şöyle aç. Tamamdır. üç tane buradan. O zaman şurayı büyüteceğiz gibi duruyor. Aynen. Şöyle yapsak zaten yeterli. Quark modu da hemen işimize yarıyor. Diyor ki ben senin yardımına geleceğim. Drowner sus, ağzına veririm. Şunları kır. Mekana ekle. Şöyle ekle. Kır bunu. Tamamdır. Mükemmel pasif Eren. Şimdi canım şöylece iki. Şöyle üç tane mi? Aynen üç tane yapacağız. bir, iki, üç. Mezar gibi amına koyayım. bir, iki, üç. Tamam, burayı siktir ettik o zaman. Şöyle olacak. Buraları tamam. Buraları da aynı bir şekilde o zaman şey yapmamız gerekiyor. Ee, shit shit shit. Tamam galiba aynen. Benzedi biraz, benzedi. Benzedi Joe. Benze Joe. Benze Joe. Şimdi kardeşim ilk adımları şu şekilde atacağız. Hatta şuradan atacağız ilk adımları. Bu backpack'i şuraya koyacağız. Bundan bunu alacağız. Çok çok yavaş bir progres olacak ama yapacağız bu işi. Bu işi yapacağız. Shader'dan dolayı anlamadım bu arada şey olup olmadığını, sınırsız olup olmadığını. O biraz iyi olmadı. Bu daha hızlıma geldi şu, şu an. I don't give a shit. Evet, tamamdır. Şimdi beyler burası online. Burası online olduğu için burasını şöyle şöyle hemen çapa Joe. Çapa bitti Joe. O zaman yeni çapa yap Joe. Hemen Joe hızlı yap Joe. Ama stick kalmamış Joe. Bir tane hemen stick yapalım Joe. Hemen yap, hemen yapalım Joe. Yap Joe. İki tane yap Joe. Onu da copper'dan yap Joe.
Copper'dan yapıyor. Tamamcı. Kaldırıcı. Stickleri yerine koyucu. Ee, şöyle falan yap ama çok güzel olsun. Her yeri kapatsın. Anasını avradını siktimin oyununda. Her yeri kapatsın amına koyayım. Çok güzel olacak çünkü. Yarak var anasını götüne sikeyim amına koyayım. Sinirleniyorum böyle olunca, götünü sikeceğim ha. İki saattir bir şey yapmaya çalışıyoruz, anasını avradını sikerim ama. Yeter be. Ye- yeter be yeter. Yeter. Tamam şöyle iyidir. O backpack'i geri alacağım. Bu iş tamam. Şuradan akıtmamız lazım suyu. Bu arada gitmedik ve sabah oldu. Yavaştan sabah oluyor. E, okey. I'm okay with it. Diğer backpack'i de alalım. Şimdi su getirmekle uğraşamam. Şöyle. iki üç. Şunun yarısını al. beş. Şöyle al kralcı. Aynen. Son suyumuzu da aldık. Bunu da kıralım hemen. Ondan sonra burada ne var? Şuna da koyduk galiba. Buna koymamışız. Bu zaten almıyor. Tamam. Ee, iyi, gene iyi şey yaptık su işini. Yine, yine iyi çoğalttık yani. Arkadaşlar ben normalde çok üşengeç bir adamım ama bununla nasıl uğraşıyorum ben de bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ben bununla nasıl uğraşıyorum? En ufak bir fikrim yok. Neyse. Ee, yapmıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Gece uyumamanın, gece uyumamanın zararları. Evet, yapmıyorum. Gideceğim. Başka bir şey yapacağım. Yapmayacağım arkadaşlar. Gidelim uyuyalım. Gidelim uyuyalım, village farm yapalım. Village farm diyorum. Village köyü yapalım. Vazgeçtim, yapmayacağım. Kalsın. Böyle kalsın. Serinin sonuna kadar bu şekilde kalacak bu arada. Umurumda değil. Yapmıyorum amına koyayım. Gidelim uyuyalım. Ya da video sonunda düzeltirim ben orayı. Aynen, video dışı düzeltirim ben orayı. Video dışı biraz farm yaptık arkadaşlar. Aha. Biraz farm yaptık video dışı. Ses, sesler ne amına koyayım? Sesler ne oğlum? O sesler ne co? Gidelim uyuyalım beyler, ne yapalım? Gidelim uyuyalım amına koyayım ha. Gidelim mi uyuyalım co. Gidelim mi uyuyalım co. Amına koyayım. Bir sürü toprağımız var. Bir sürü seedimiz var. Var da var kral. Var da var amına koyayım.
Village işi ya. Küçük bir village yapacağız ya şimdi. Şu farmın kötü olan yerlerini kapatayım. Küçük bir village'imiz var. Kazma da kırıldı. Kazma diyorum. Balta da kırıldı. Ananı götten sikeyim senin. Balta da kırıldı. Hemen bak yol üstü yapmadık bir tane. Yaptık yol üstü, tamamdır. O iş tamam. Hemen yatalım şimdi, uyuyalım. Hem de sheep'leri öldürmemiş oluruz. Güzel olur. Envanterimiz de dolmuş olur. Çünkü niye olmasın kral ya? Neden envanterim dolu olmasın ki amına? Bu yemek kesiyor, dur değil. Yemek işi olmaz. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım aynen. Şunu alalım, şunu alalım. Bunları koyalım. Tamam, çok güzel. Yemek işine de şunu koyalım. Bu da yemek işi olsun. Yemek işi o. Tamam. Şimdi gidelim. Hem eve gidelim. Evden biraz item da alırız. Gidelim oraları düzeltelim. Biraz bir şeyler yapalım. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Sakin ol, kendine gel. Kendine gel amına koyayım. Beyaz, beyaz odun da alabilirim. Bir şeyler yapacağız. Yani çok basic bir şey yapacağım beyler köylü için. Hatta diğer bölümde köylü getirelim amına koyayım. İki kişi birlikte yapalım. İki iş o, birlikte o. Bu niye aklıma takıldı benim ya? Bak. Geri şeyine girdi. Bakıyorsun ama görmüyorsun oğlum. Öyle bakıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Gidiyorsun orada sikik sikik Minecraft videosu izliyorsun oğlum. Başka bir şey yapmıyorsun. Öyle bakıyorsun. Zaten yeteri kadar modumuz var. Bir tane şey yapalım. Bir tane chest e, bu arkadaşımızı yapalım. Bu arkadaşımızla e, güzel şeyler yaparız. Şimdi bu diğer chest'i de şuraya koyalım. Evet, ikisi birlikte olmadığı için birleşmedi. Neyse, çok da sikimde değil. E, zaten seks yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi şu yirmi üç tane dörtü şuraya alalım. Ananı siktimin orospu evladı. Niye böyle yapıyorsun? Niye niye niye? Kuark kurdum sana, kuark. Amına koyayım, kuark kurdum. Orospu çocuğu, kuark kuark. Kuark kurdum, hala böylesin ya. Hala böyle sikik sikik şeyler yapıyorsun. Amına kodumu çocuğu ya. Kuduruyorum böyle yanlış bir hareket yaptığımda bu oyunda. Ananı sikeyim ya. Ha? Şunu yapacaksın alt üstü amına koyayım. Aynen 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 aynen. Burayı da açalım. Tamam, süper. Buranı düzeltmiş olduk burayı. Şöyle yavaştan gidelim şuralara. Bakalım, görelim. Biraz lazy ass yapacağım. Lazy ass yapacağım biraz. Ya da beşli beşli gelebiliriz yandan. O da olabilir. Ama lazy ass yapacağım. Gerçeğini değiştirmiyor. Lazy ass bitches.
Bayağı büyük bir farm olacak. Dolayısıyla yemeğimiz hiç olmayacak. Ama bu farmın bir eksi yanı olacak. O eksi yanı ne biliyor musunuz? Tek tek toplayacağız. Tek tek toplama işi bayağı uğraştıracak. Ama sırf şey olsun, video olsun diye yapıyoruz işte bir şeyler. Delirmişiz, kafayı yemişiz oğlum. Video olsun diye götümüzü siktiriyoruz burada beş saattir amına koyayım. Öyle böyle. Yani çok izlenme de şeyinde değilim. Öyle sikimde değil. Random çekiyorum. İş olsun. Çünkü zaten hayat sıkıcı. Bari biraz eğlenelim amına koyayım. Küçük şeylerden eğlenmeye bakın. Size bak böyle bir tavsiyem olsun. Küçük şeylerden eğlenmeye bakın. Kötü bilgisayarınız var diyelim. Olsun abi, gidin kötü oyunlar oynayın. Gidin eski oyunlar oynayın. Eğlenin amına koyayım. Çok da takmamak lazım. Yani bugünler geçici arkadaşlar. Bugünler geçici. İlla hayatınızı bir yerde düzeltirsiniz. Eğlenmeye bakın yani, anladınız mı? Eğlenmezseniz küçük şeylerden böyle depresif bir adam olursunuz benim gibi amına koyayım. Dolayısıyla küçük şeylerden eğlenmeye bakın. Cattle yok Joe. Orospunun çocuğu koyduk ya, anasını siktim. Delirtti Joe. Shader'dan dolayı anlamıyorum bazen full olup olmadığını. Dolayısıyla öyle böyle. Ne güzel oldu la. Ne güzel oldu la vallahi Allah. Bu da bitmiş, bunu da alıyoruz. Empty, empty Joe. Tamam. Evet, onu attım. O gelsin. Buraya gelsin. Tamam olsun. Burada neler var? Backpack'te iki tane top, torpak var, torpak. Bu arkadaşları koyalım backpack'e. Tamamdır Joe. Çok güzel. Şimdi benim shovel bitmek üzere. İkinci shovel bitmek üzere. Bir tane daha shovel yapmamız gerekiyor dolayısıyla. Hemen bir tane daha shovel yapalım. Şurayı bir açalım daha doğrusu. Daha güzel güzel olsun Joe. Copper hoe'muz var. Yani orospumuz var. Bir tane de stone yapalım. Bir tane daha şundan yapalım. Tamam. Get to, get to work. Get to work bro. Get to work. Şöyle şunu da şuraya atalım. Get to work kanka. Nere? Bura açılacak. üç tane açtık. üç tane açtık. üç tane açtık. Bu girişi ellemeyeceğim. Giriş biraz ilginç olacak çünkü. Aynen, açtığımız yer açıyorum sonra. beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa bak böyle de gidebilir. Evet, bu şekilde gitmez tabi. Şöyle gidebilir.
Böyle çok mu yavaş oluyor? Biraz yavaş olduğu söylenebilir. Bir de yanlış kırıyorum bazen. Evet, yok yanlış kırılıyor bu şekilde. Böyle yapmayalım. Şöyle yapalım. Hop tamam, bu üçünü hallettik. Tertemizinden o işi hallettik. Yatağı şu an yapmayacağım. Yatağı şu an yapmayacağım. Şurayı da hallettikten sonra yapacağım. Ne kalmış? Oğlum burayı bayağı büyütmek lazım da o zaman. Asiktir ya, iyi olmadı bu iş. Tamam, yatak yapıyorum, lanet olsun. Senin niye Trident yok? Bunların niye Trident yok ya? Trident'ını mı aldınız? Onu da mı nerflediniz? Kardeşim siz bir firmaya benziyorsunuz ha. Siz bir firmaya benzemeye başladınız. Sikerim sizi amına koyayım, yeter artık. Şunları koy, şunları koy. Şöyle küçük bir yatak yapalım kendimize. Geceyi geçirmelik güzel bir yatağımız olsun. Ne olsun? Keyifli olsun arkadaşlar. Domatesten boya çıkıyor mu? Çıkmıyor. Yatalım bakalım. Respawn point setli ama çok da sikimde yani ya. Bizim Elan, Elan. Bizim Elan'ımızın yakında olduğu için Elan'ımız yakında. O yüzden Elan'ımızda sorun olmayacak kadar. İşte dört al. dört C. dört C, dört C. Vallahi yarısını tamamlamış olduk biraz. Biraz biraz işime geldi. Şurayı böyle büyütmek lazım tabi. Şöyle birazcık büyüt. Ananı avradını siktimin. bir, iki, üç. üç. üç tane baltayla sikiyorsunuz. bir, iki, üç. Bedrock'ta hala kılıç kullanılıyor. Bedrock Edition'ın da oyunun. Hala ilginçtir. Eski combat sistemi var. Eski combat sistemi mi yeni combat sistemi mi doğru diye sorarsanız ben yeni combat sistemini tercih ediyorum. Çünkü yeni combat sistemi e, biraz daha oturaklı. Eskiden spam atıyordunuz. Çok ilginç kısmıydı biraz oyunun. Ama yeni combat sistemi biraz otur oturaklı. Vallahi yapmayacağım hiçbir şey ya. İlk layer'ı bitti gibi sayılır. Gerçi tam bitmedi ama bir ilk layer'ı biraz bitti sayılır. Kaç olmuş dakikamız? yirmi altı dakika olmuş. Biraz keser biçeriz buraları. Ağzına sıçayım, korktum. Biraz keser biçeriz buraları. İlk layer'ı birazcık bitti. Bir otuz dakikaya tamamlayalım videoyu. En azından ee, bir şeyler olmuş olur. Sweet potato seeds. Aa, sweet potato seeds çıktı la. Şunu da şuraya koy. Hemen şurayı da aç. Açmış ol. Sweet potato'muzu da ne yapalım? Koyalım. Yalnız toprak bitti. Yeni toprak alacağız. Yeni bir toprak alacağız. Şu chest'ten hemen alalım toprağımızı. Şunu koyalım, toprağımızı alalım. Envanterimizde boş yer kalmadı asla. Çünkü e, farmla uğraşıyoruz kanka, normal ama. Şöyle şöylece hemen Şimdi sorunumuz şu. Şu ilerideki toprağı görüyorsunuz mu? Ben bu toprağı kaldırmam mı lazım? Yoksa üstünden mi geçirmem lazım? Üstünden geçirmem lazım. Çünkü o toprağı kaldırırsam, e, benim hayatım da biter. Zaten hayatım bitti. Aynen böyle böyle yapacağız. Anlaşılır olsun en azından. Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Çünkü böyle böyle yapmazsam bu toprağı kaldırmak çok uğraştırır bizi. Tertemiz oldu baksana. Değil mi la? Yok, şöyle yapalım. Böyle inelim. Şöyle devam. Oo oğlum. Oğlum bu adam var ya, bu adam çok tehlikeli bir adam. Bilmiyor. Mesaj o. Şöylece. Arkadaşımız birazdan mesaj atmazsa Mahmut'ta olacağım. Kendisine birazdan ileteceğim video bittikten sonra. Ee, galiba beyler otuz iki dakikaya ulaştık videoda. otuz iki dakikaya ulaştık beyler. Şunları ben bir alayım yavaştan. altmış bir, altmış dört. Şunları ben alayım. Geri kalan kısmı da ben video dışı halledeceğim. Yani şu kadar bir alanı düzeltmiş olduk. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi beyler. Ya şu, o zaman o, ne yapacağız biliyor musunuz? Şurayı ta buraya kadar bununla döşememiz lazım. That's hard. Döşemeci usta. Döşemeci usta. Kanka döşemeci usta. Döşeci o, döşeci o. Nasıl döşeci o? Böyle döşeci o. Hadi bakalım şu. Aynen. Şöylece şurayı da aynı şekilde yapmamız gerekiyor ki birlikte birleşsin, değil mi dostlar? Ve dost kalanlar, dost olmak isteyenler, dost olup da dost olamayanlar. Şöyle yapalım. Bir de onu kazımadan üçlü müydü la? Üçlüydü galiba amına koyayım. Neyse şöyle yapalım. Aynen şöyle yapalım. Biraz da büyütmeyelim. Biraz sik gibi olmuş olabilir. Aynen şöyle ben hallederim oraları, dur. Şurayı kapa, burayı kapa, burayı kapa, burayı kapa, burayı al. Tamam şimdi neydi? O zaman şöyle. Bir bir şey yiyor suda. Ne yiyor bilmiyorum. Balık. Pirana, pirana mı var lan suda? Ananı sikeyim. Pirana mı var? Pirana var bu arada modda. Bizim olduğumuz yerde yok ama. Pirana var yani oyunda. O yüzden olmasın yani, olmasın o iş. Tamam. Tamam sonunda ya. Vallahi billahi kudurdum ya. Bu kazma bitene kadar işimizi yapalım. Ondan sonra gidelim. Diğer bölüm Village'e girelim. Village işine. Ondan sonra da ben bugünlük bu videoyu sonlandırayım. Village işi. Bak şurayı da fullleyeceğiz. Ondan sonra geri kalan alana bakacağız.
Kırıldı. Başka kazmamız var mı? Hepsini kırmamış olduk. Tamam. Yatalım uyuyalım. Başka yapacak bir şey yok. Vay amına koyayım. Bayağı farm'a uğraştık ya. İnanamıyorum şunu yaptım amına koyayım. İnanam bazı inanam bazı şeylere inanamıyorum ben. Mesela hayat. İnanıyor musunuz siz? Ben inanamıyorum. Şurası bir boş alanı var buranın. Tamam. Boş alanından aldık. Buraya tekrar koyduk. Şöylece koyduk. Geldik koyduk. Geldik koyduk. Mis oldu. Mis oldu. Mis oldu. Aynen öyle. Tertemiz. Tertemiz ya, tertemiz. Şurayı da bari gelmişken yapalım. Bunlar sınırsız olduğu için oradan oraya atıp koyabiliyorum. Bazen küfür etmek istiyorum. Çok fazla. Ama kendimi çok zor tutuyorum. Neden olmasın çünkü. Çünkü neden olmasın. Ee, birazdan küfür edeceğim o yazana. Evet beyler. Videoyu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, diğerki videolarda görüşmek üzere. Diğerki videoda ne yapacağız? Diğerki videoda arkadaşlar küçükten köylü işine gireceğiz. Köylülerle bir şeyler yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şu kadar bir alan yapmış olduk. Güzel başlangıçtır.